Oraya yanlış anladım. Zincir, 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 zincir. Tabandan bağla, tabandan.
Taban yok, taban.
Ben sana iyice bir çekeyim şöyle.
İki tane motor olsa 10 dakikada sokarım. Yarın gelin de sokarım yani.
Ne yaptınız?
Bunlara bağla.
Çek çek.
Orman olmuş, orman.
He?
Orman olmuş burası. Bu ne kadar bakımsızlık böyle.
Orayı açma bak. Orayı niye açıyorsun? Çekici versene kancı oturmuş.
Neyi?
Çekici.
Ne oldu ki?
Aslında birkaç tane zincirimiz olsa zinciri biz bağlayacağız.
Şöyle bir tut Mehmet abi.
Sen gelip gelip takıp takıp çekmen lazım. Daha kolay olur.
Şöyle tut bu yanı bir tut bu yanı.
Getir lan şu zinciri. Oturak getirmeye bırak yiyelim.
Elinize kolunuza sağlık gençler.
Yeşil çam
Derneğimizi güzelleştirin. Çevremizi düzenli tutun.
La güldürme duracık adam. La bunda ne laflar var la.
Elinize kolunuza sağlık. Allah razı olsun.
Güldürüyor adamı la.
Hacı Osman.
Mehmet abi bu kenarlara çam dikecek ha.
Kalın zincir nerede lan?
Kenarlara çam dikek.
Kenan getireceğiz. Getiremedi mi?
Yok.
Şeyden alacağı diye.
Vallahi işte ayarlayacak.
Muhtar şeyden getireyim diyordu ya.
Başkanım kenarlara da diyorum çam dikek şu duvarın kenarlarına.
Dikin ha. Dikin.
Ormandan alırız isteriz fazla şeyden ya.
Dikin canım.
Atla.
Hamza'dan.
Sevabınız o. Gelecek nesil der ki ulan helal
Ha
Aç
olsun.
işte şu
Fazıl.
Tabii tabii.
kenarlara hep çam.
Fazıl aç. Mehmet abi.
Ormancı Hamza'mız getirecek. Oy maşallah.
Acele etmesinler çama da.
Gel gel gel.
Çama hele acele etmeyin şey Fazıl.
Bir temizleyek bu sene.
Bu sene dursun, dikmeyin.
Tüplü getireceğiz zaten çamları ki her zaman doğru.
Acele etmeyin.
Şu kenarlara Abdullah abi şöyle.
Ya tamam da acele etmeyin. Bu sene dursun.
Öyle mi?
Hem bu çevreyi temizleyelim, ondan sonra dizayn edelim.
Şeyler aslında şöyle şey yığsak daha iyi olmaz mı?
Hı?
Gel lan. Hazır. Hazır.